Anne, burada şey varmış, turuncu araba.
Efendim anneciğim. Ha?
Onlar varmış.
Bakalım gel göster anneye.
Gel.
Bakalım.
Gel anne.
Gel bakalım. Nerede? Ha.
Bak.
Hani?
Bak.
Aa evet anladım.
Alalım mı? Ben bunlardan istiyorum.
Hangisinden?
Bak.
Evet anladım seni.
Alalım mı?
Ha, bakalım. Kim oynuyordu bununla?
Ben istiyordum.
Tamam.
Fatih mi oynuyordu?
Öyle mi?
Ben oynuyordum.
<laughs> Tamam. Bak senin arabandan burada da varmış. Gel bak.
Hani?
Şundan. Hot Wheels.
Ama bundan hiç yok. Yok.
Var zaten senin bundan değil mi anneciğim?
Ha, bak. Benim hiç bundan yok.
Ha, tamam biraz gezelim bakalım. Ondan sonra bir gezip bakalım.
Pijama maskelere bakalım mı? Pijama maskelere.
Bakalım. Sen hep pijama maskeliler bakıyorsun ama Yaman. Biraz başka şeylere baksan.
Yok.
Olmaz mı? Gel soralım bakalım kedi çocuk kostümü var mıymış burada?
Kertenkele var.
Ha, soralım gel. Nerede acaba?
Ha?
Pardon bir şey soracağım. Kertenkele kostümü var mı? Yok değil mi? Tamam sağ ol. Yokmuş Yamancığım.
Yok mu?
Gel.
Ya.
Ya.
Keşke yapsa.
Ben sana alırım merak etme. Bulurum ben sana bir yerlerde.
Aa, Joker. Joker.
Ondan biliyorsun sen.
Evet, Joker.
Nereden öğrendin?
Joker var ya.
Bu neymiş? Batman mi? Hmm.
Benim pijama maskelere bakalım.
Bakalım.
Action.
Ha, bu da Hot Wheels.
Hadi gel onları al, onu alalım.
Evet.
Hadi gel soralım.
Tam bir tane alacağız zaten. İyice bir bakalım.
Yok. Dur anne dur.
Yaman şu da mega garaj mıydı? Neydi şunun adı? Turbo garaj mı?
Bu.
Evet, evet.
O Turbo Max'in arabaları.
Hmm.